Aslı, Aslı.
Efendim babacığım.
Sağına bak. Arkana bak, arkana. Sola bak, sola. Yukarı bak. Avanak.
Whee! Nazik.
Of, bacağım ağrıyor.
Kızları yürümektendir o.
Ay, gözüm ağrıyor.
Kızlara bakmaktandır o.
Ay, götüm ağrıyor.
Oha!
Aslı, gel pişmaniye ye.
Hayır baba, ben istemiyorum.
Neden?
Baba, yiyen pişman, yemeyen bin pişman.
Vi.
Baba, zengin olsan ne yaparsın?
Köyde ev yaparım.
Baba, öyle değil değil. Çok zenginsin, çok çok.
O zaman iki katlı ev yaparım.
Ya baba, çok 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 zenginsin.
Öyle mi? O zaman bahçeli ev yaparım köyde.
Ya huvella. Baba, artık çık şu köyden, çık.